Dün akşam sizi Cumhurbaşkanı aradı. Yarın öğlen namazından sonra Ankara'da falanca tarihte, falanca saatte, falanca mekanda ol diye.
Belki de hal hatır sordurup bir bardak çay içip gönderecek.
Bak Allah ekmeği kestiği zaman
Senin de pilin bitti, benim de pilim bitti.
arkadaşlar Allahu Teala'yı tanıyan kişi ona kulluktan asla geri duramaz. Duramaz. Sen o adamın kafasına silah dayasan, bugün sabah namazını kılmayacaksın desen duramaz. Ölmeyi tercih eder, yine gider o sabah namazını kılar. Çünkü o sabah namazını kendisine kimin emrettiğini çok iyi biliyor. Şimdi düşünün ki dün akşam sizi Cumhurbaşkanı aradı. <laughs> Mesela Halid'i aradı diyelim misal. Halid yarın öğlen namazından sonra Ankara'da falanca tarihte, falanca saatte, falanca mekanda ol diye. Allah aşkına hepimiz şimdi kendi nefsimize soralım. Halid'in yerinde biz olsak o randevuya gider miyiz, gitmez miyiz? Bütün önemli işlerimizi de iptal eder miyiz, etmez miyiz? Ama delikanlı gibi söyleyeceksin. He? O, hocam Cumhurbaşkanı çağırmış ya. Ya ama şimdi bizim arkadaşın düğünü vardı. Ya dur hocam sonra tebrik ederim ben onu ya. Bir dakika hocam. Ama bak bu akşam sana kebap hazırlamıştım. Cağ kebabı. Hocam sonra yeriz, dur hocam kurban olayım gözünü yiyeyim ya. Bir dakika. La kardeş gel sana biraz para vereceğim. Oo hocam belki bu randevudan sonra ben ne paralar kazanacağım hocam. Dur bir dakika diyor adam. Ne oldu kardeş? Niye birdenbire bütün işlerini, randevularını, cağ kebabını iptal ettin? Ne oldu? Hocam Cumhurbaşkanı çağırdı ya. E ne oldu ki Cumhurbaşkanı çağırsa? Ne demek ne oldu hocam? Sen galiba duymuyorsun beni. Aç kulaklarını hocam, sana Cumhurbaşkanı diyorum. Cumhurbaşkanı. Ha, vay be, gördün mü? Makamdan gelince davet ne oldu? Nasıl kilitlendin oraya görüyor musun? Kardeşler bütün cumhurbaşkanlarını yaratan Allah çağırıyor bizi. Hem de günde 5 defa. Allahu Ekber, Allahu Ekber ne demek biliyor musun? Allah en büyük. Hani diyorlar ya şimdi hocam işim var. Hastayım, şuyum, buyum. Çok önemli işlerim var. Allah diyor ki ben seni çağırdığımda hangi işle meşgulsan, kafanda hangi şey varsa, aklına gelen gelmeyen ne varsa onların hepsinden ben daha büyüğüm. Bırak gel huzuruma diyor Allahu Teala. Hem de günde 5 defa. Hatta bir de izah ediyor. Hayya alel felah. Kurtuluşa erersin diyor benim bu davetime icabet edersen. Kurtuluşa erersin. Gel kurtul diyor. Dünyada da kurtul, ahirette de kurtul diyor. Ama bunu bile bile insanlar o davete icabet etmiyorlar. Halbuki Cumhurbaşkanının sana ne söyleyeceğini bile bilmiyorsun daha. Sadece seni çağırdı. Belki de hal hatır sordurup bir bardak çay içip gönderecek. Sen de belki diyeceksin ki lan bunun için mi çağırdı? Ben de heyecanlandım ya bir. Ya arkadaşlar şu dünyada en yüksek makamda, en yüksek mevkide, en şöhret sahibi, En zenginlik sahibi bir adam sana ne yapabilir ya? Sana ne yapabilir ya? Mesela Allahu Teala şu anda senin tek bir gözünü alsa, bak iki gözünü demiyorum, tek bir gözünü alsa. Allah'ın senden aldığı o gözü dünyanın en zengin adamı, en şöhretli adamı, en yüksek makamdaki adamı sana o gözünü iade edebilir mi abi? Mümkün değil ya. Bizim mahallede şimdi diyelim misal bir tane eskici Halit amca var diyelim misal. Bir de kuyumcu Emrullah abi veya Halit sen kuyumcu ol, eskici ben olayım fark etmez. Eskici Emrullah'la kuyumcu Halit abi var. Subhanallah, bir kıtlık çıktı, mahallede ekmek yok, su da yok. Hepimiz kaldık aç. Ben eskici Emrullah, fakir gariban, Halit de kuyumcu. Tonlarca, kilolarca altını var. Ama bak dikkat edin, ekmek yok, su yok. Şimdi size güzel bir soru soracağım. Beraber konuşalım İsmail Hocam'ın dediği gibi. Çok basit ama. Şimdi ekmek yok, su yok. Böyle bir durumda kuyumcu Halit Efendi mi aç kalır yoksa gariban eskici Emrullah Hoca mı aç kalır? Hangisi? Söyle bakayım. Niye ikisi? Ama onun altınları var. O çok zengin o. <laughs> Mahallenin ağası o. He? O aç kalır mı ya? Bal gibi kalır. Bak eskici Emrullah da aç kaldı. Kuyumcu Halit de aç kaldı. Ne oldu abi? Bak Allah ekmeği kestiği zaman senin de pilin bitti, benim de pilim bitti. Allah suyu kestiği zaman senin de pilin bitti, benim de pilim bitti. Hiç öyle benim Range Rover'ım var. Hiç öyle benim efendim şu makamdayım, şu kadar zenginim, bu kadar yakışıklıyım. Geç onları abi. Hepimiz Allah'a muhtacız. Hepimiz Allah'a muhtacız. Madem Allah'a bu kadar muhtacız, o zaman arkadaşlar vallahi yemin ediyorum onu tanımaya daha fazla muhtaç. Ya arkadaşlar bir lokantaya gidiyoruz. Lokantada gittin hesabı ödeyeceksin. Sana dediler ki ne dediler? Hesabı ödediler. Allah aşkına söyle bak, elini vicdanına koy. Bu hesabı ödeyeni tanımak ister misin istemez misin? Delikanlı gibi. Eğer zerre kadar vicdanın varsa bir merak eder insan ya. Kim bu ya? Allah Allah. Bizim hesabı kim ödedi ya? Kim bu adam ya? Ya bazen arkadaşlar çay hesabını birisi ödüyor da onu merak ediyorsun la. 2 lira abi çay, 2 lira. Bizim orada 2 lira, sizin orada kaç para bilmiyorum. 2 lira bir çay ya. Ulan kim ödedi diyorsun ya. Hatta bizim büyüklerimiz demişler ki bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var diye. La kardeş, bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı oluyorsa Allah'ın bunca nimetlerinin ne kadar hatırı olacak acaba? Ne kadar hatırı olacak? O zaman biz Allah'ımızı güzel tanımamız lazım. Allah sizden razı olsun. Bu meclislere geliyorsunuz. Niye geliyorsunuz? Allahu Teala'yı tanımaya geliyorsunuz. Ya Allah yokluğunuzu göstermesin arkadaşlar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.